Tekrar merhaba. Kayda küçük bir ara verdim. Bunun sebebi dışarıdan kardeşim geldi, kapıyı çaldı. Ondan sonra ben de tek kayıtta yapabilmek için tam beceremeyeceğim bu teknoloji özürlüyüm. Hatta birçoğumuzda var galiba. Bazı konularda çok iyiyizdir ama bütün konularda değil. Ben video düzenlemesini, video kayıtlarını şey yapmasını, nedir hani daha güzel hale falan getirilmesini bilmiyorum. Belki içinizden birileri biliyorsa bir gün ileride bana yardımcı olursunuz. Bunun için de Ağustos ortasından sonra herkes paraları cebine indirdikten sonra rahat rahat söyleyeceğim. Diyeceğim ki birileri gelsin bana bir yardımcı oluversin. En azından herkesin hoşuna gidecek şekilde, yani biraz da görseli olan diyelim, kayıtlarımız olsun. Peki. Az önce ilk videoda iki karakterden bahsetmiştim. Birisi işte geliyor, diyor ki size efendim böyle böyle olacak diyor, şöyle şöyle olacak diyor. Ondan sonra da <clears throat> çıkmazsa ne olacak? Çıkmazsa ne olacak? Çıkacak. Bundan bir şüphemiz yok. Oldu da çıkmadı. İşte o hasta ruhlu karakter diyecek ki ne bileyim ya, ben bu işlerden zaten anlamıyordum deyip kendini bir şekilde sıyırmaya çalışacaktır. Diğer karakter de yine hasta. Pozitif hasta yalnız bu sefer. Ben hastayım. Neye hastayım? Teknolojiye hastayım. Neye hastayım? Evrensel olarak doğanın yaratılışına, yaratıcıya ve bu yönlendirmeleri doğru bir şekilde eğer çözebilirsem yönlendirmenin kaynağına ulaşabilmeye hastayım. Burada yaptığım şey de sadece bir varlığı inceliyorum. O varlığı nerede, ne zaman, ne aşamada, neler yapabilir diye önceden önlem almak demeyelim de önceden yapacağı şeyleri kestirebilirsek ondan nasıl faydalanabiliriz onu elde etmeye çalışıyorum. Benim hastalığım bu. Yani bu konuda da ara ara size de tavsiyem öz eleştirinizi yapın. Yani gerçekten çok faydalı oluyor. Kendi öz eleştirimizi yaptığımız takdirde daha verimli, hem topluma hem kendimize daha mutlu, daha keyifli bir hayat sürebilmemiz için en güzel şeyleri elde ediyoruz. Evet.
Bu arada hafiften biraz yaklaşayım. Bizim bu çizgiler bir işe yarıyor mu diye bir kontrol edelim. Nasıl acaba? Hani bir işe yarıyor mu? Yarıyor mu acaba? Bakalım. 4 saatlik periyoda indirgedim. 4 saatlik periyotta iyice yayıldı. Şöyle biraz büyütelim. O noktaya doğru yaklaşmaya çalışacağım. Baya baya yaklaşmaya çalışacağım. Bakalım ne durumdayız. Onu da bir test edelim. Ha, merak etmeyin, daha önce ben baktım. Haberiniz olsun. İlk defa bakıyormuşum gibi konuşuyorum. Öyle değil. Muhakkak baktım. Evet. Vay vay vay. İki senaryonun ilki şu anda çok güzel işliyor. Bence mükemmel işliyor. Harika. Ya işte gel de mutlu olma. Değil mi? Peki bu senaryolara göre o zaman bizim önümüzde neler var? Neler göreceğiz? Şöyle diyelim hafiften. Küçük bir eğrimizi alalım elimize. Ölçeğimizi ters çevirelim. Bu çalışmalar genellikle böyle yapılıyor. En dipten değil. Dikkat edin. Bir önceki zirveden eğrimizi alıyoruz. Nereye kadar alıyoruz? Şu büyük bir tepe yapmış. Ne zaman? İşte 10 Ekim civarında. Oraya kadar alıyoruz. Aslında daha şöyle geniş bakacak olursak şu hizayı almamız lazım. Yani bu hiza neresi? İşte 3 Ekim. Yani Ekim başındaki hiza. Yani buraya kadar çekip alıyoruz. Buraya kadar şöyle bir hat izleyecek. Peki. İzlesin bakalım. Demek ki bizim ana yeşil hattımıza, üstteki yeşil hattımıza sadık kalmak kaydıyla maksimum çıkabileceği rakamlar 3 aşağı 5 yukarı buymuş. Bunları birazcık büyütelim. Hani göze gözükecek hale getirelim. Bu arada parabolik SAR çok tatlı çalışıyor. Hemen bugün yarın, yani şu birkaç saat sonra bir patlama verecek. Bunu da görüyoruz. Muhtemelen an itibariyle saat 18.23 Türkiye saatiyle 18.23 Türkiye saatiyle kaçtan? 20 saat 20 sularında, yani 19-20 sularında bir yükseliş verecek diye düşünüyorum. Bu yükselişimiz de bizim 3 aşağı 5 yukarı kaba bir hareketle nedir? İşte 26.500'ler bu seviyeye kadar bir yükseliş verecek. Vay yükseliyor diye herkes sevinecek. Ama ben diyeceğim ki arkadaşlar dur dur dur, öyle o kadar basit değil bu işler. Bu in çık yapacak, unutmayalım. Unutmayalım. Ondan sonra 26.500'den tekrar bir geriye doğru bir hareket sergileyecek. Nereye kadar sergileyecek? Bunu da tespit edelim. Bu da 25.500'ler seviyesine gelecek. Böyle bir in çık in çık in çık modunda efendim bunu eğer klonlayacak olursam şu modda yükseliş fazına girecek. Aslında yükseliş fazına girdi. Sadece bizim o yüksek büyük balinaların hareketiyle bizi ara ara böyle hoplatıyor, titretiyor. Ne oluyor, ne oluyor diyoruz. İşte ne oluyor? Bu oluyor. Ne oluyormuş? 26.500'lere çıkıyoruz. Akabinde bir sonraki zaman diliminde kendimizi 25.500'lerden tekrar yukarı çıkar vaziyette buluyoruz. Kabaca. Kabaca. Ondan sonra yani 26.500'e çıktık. Oradan tekrar geri dönecek miyiz Necdettin Bey? Evet, tabii ki döneceğiz. Ama nereye kadar döneceğiz? Belli bir yere kadar. Bu hareketi, bunu sergiledi. İn çık in çıklarla beraber, hatta şöyle bir zirve hareketi de var burada, onu da söyleyeyim. Ara zirveleri var. Bu da olabilir. 29.600'leri de görebilir. Onu da söyleyeyim. 29.600'lere kadar dayanabilir. Ondan sonra muhakkak inişleri çıkışları olacak. Bak, bak işte burada bizim patlama noktası yaklaşıyor. Evet, patlama noktası yaklaşıyor. Ne zamanmış bu? 3 Kasım diyor. Ha ben 3 Kasım diyorum da 3 Kasım'da olmadı efendim, 5 Kasım'da oldu. Hatta olayı iyice günlük baza alıp efendim şeye de çevirdiğimizde bu işin tam böyle patlamasından bahsetmek söz konusu olursa bence diyorum 9 Kasım'da çok ciddi bir kalkış, 9-10 Kasım çok ciddi bir kalkış olabilir diye düşünüyorum. Bu kalkış esnasında hani şimdi bazı arkadaşlarımızın bazı soruları var. Diyor ki yakımlar nasıl olacak? Şöyle mi, böyle mi? Efendim böyle bir arzla oraya kadar varamaz. İşte 3 sentler, 30 sentler, 1 dolarlar mümkün değil, olmaz. Tabii ki olmaz. <laughs> Eğer öyle bakarsak tabii ki olmaz. Yani bu şeye benziyor şimdi ilkokul çocuğunu. Ben diyorum ki bu çocuk öyle bir geleceği var ki bunu edindiğim izlenimlerden yola çıkarak söylüyorum. Öyle kafadan atarak değil. Bu çocuk diyorum ileride eğer doğru zamanda doğru verilerle yetiştirilirse, iyi bir eğitim alırsa, aile eğitimi, hanım hanım veya beyefendi beyefendi yetiştirilirse bu çocuk geleceğin çok iyi bir diplomatı olabilir, ülke yöneticisi olabilir veya ticari bir kafası vardır. Çok iyi bir tüccar olabilir, büyük bir sanayici olabilir veya ne diyeyim yani oyuncaklarıyla oynayış şekline bakacak olursak iyi bir doktor olabilir, öğretmen olabilir diye böyle öngörülerde bulunuruz. İşte o öngörülerin aslında hepsinde bazı veriler yatıyor. Ben de buradan çıkarak şimdi şu noktaya yaklaşacağım size. Hangi nokta bu nokta? İşte bizim böyle enteresan ciddi noktamız burası. Bakın bu ciddi nokta neresiymiş? 21.000 noktası. 21.000 kırılım noktası. Pardon, özür dilerim. 2 sent. 2 sent kırılım noktası. Bu kırılım noktasına yaklaşırken bir sürü insan ceplerindeki bütün paraları böyle şakır şakır dökecek. Hepsi katılacaklar. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım ne haberler duyacağız, ne haberler duyacağız. İşte Luna coştu, patladı gidiyor. Hedefi 1 dolar, hedefi 10 dolar, hedefi bilmem ne, 50 sente yaklaşıyor gibi bir sürü şeyler duyacağız. Evet, işte bakın bakın bakın. 30 sente geldiğinde kıyamet kopuyor. Kıyamet orada bir duruyor. Fetret devrine giriyor. Bu da benim yine iki senaryom var. Aynı şekilde görüyorsunuz. O fetret devrine girdiği dönemde bir ben şu dik iniş olacağını tahmin etmiyorum. Açık konuşayım. Önce oralarda biraz vakit harcayacak. Tekrar şöyle diyelim, rengi de değiştireyim. Hani ne olsun? Al, turkuaz mı oluyor? Parlak olsun. Göz görmüyor. Benim gözler gidik. <clears throat> Bu hattın tekrar içine girecek.
Yapması gereken hattın tekrar içine girecek. Ondan sonra da ciddi bir şekilde inişle karşılaşıyoruz. Biz zaten yukarılarda satacağız dedik. Bunu peşin peşin konuştuk. Hep beraber konuştuk. Ha dedik ki işte efendim 2.7 sent olabilir, 2.8 sent olabilir, 3 sente kadar dayanır dedik. Biz oralarda satacağız. Of, keyif yapacağız, kebap yapacağız, muhabbet edeceğiz. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Böyle böyle söylemiştik. Allah'a şükür yüzümüz ak, alnımız pak. Biz bugünlere geldik diyeceğiz. Hadi şimdi satalım. Siz diyeceksiniz ki ya Hüsnü Bey daha çıkacak diyorlar. Bir sürü yorumcu bunu söylüyor. Ya arkadaşlar akıllı olun. Fazlaya tamah etmeyin. Elinizdekinin değerini iyi bilin. Nedir elinizdeki? Sonuçta para kazanacağız. Unutmayın. LUNC bizim için bir araçtır. Doğru bir varlık olduğunu düşündüğüm için zaten onun üzerine araştırma yaptım. Bu aracımıza da sağlıklı bakacağız ki bizi bir yerden bir yere taşısın. Amacımız bir yere ulaşmak. Nedir ulaşacağımız yer? Efendim hayat standartlarımızı daha iyi seviyeye getirecek olan bir yaşam biçimine ulaşmak. Yani hani bugün günümüzde biraz parayla oluyor diyorlar bu işler. Evet doğru söylüyorlar. Buralarda inçikler göreceğiz. Bir sürü insanı hoplatacak. Bir sürü insanın cebindeki parayı toplayacaklar. İşte burada toplayacaklar parayı. Biz orada millet almak için gayret ederken biz de satıp kurtulmaya çalışacağız. Ta ki aşağıya gelene kadar. Aşağısı yaklaşık 150 binler seviyesi. Ha ben 150 diyorum da siz bunu efendim 94 bin, 95 binde görürseniz ne olur? Ben zannetmiyorum. Bir iğne atıp geri çıkıp tekrar 140-150 binler seviyesine dayanıp orada gene aynı bugünlerde olduğu gibi şöyle bir miktar vakit harcayıp diğer patlama dönemine ulaşacaktır diye düşünüyorum ki diğer patlama dönemi de işte Ocak ortası dediğim. Bu grafikte 20 Ocak gibi gösteriyor. İnşallah yanılmıyorumdur. Ha 20 Ocak olmaz da 25 Ocak olur, 15 Ocak olur. O civarlarda bir yerlerde. O yüzden birazcık yuvarlak konuşuyorum. Ocak ortası gibi ikinci patlamasını yapıyor. Evet. Yani yükselişimiz Ocak başında başlıyor. Hani Hüsnü Bey sen Ocak başında çıkacak diyorsun. Ya tabii ki çıkıyor arkadaşım. Yükseliş o zaman başlıyor. Fakat büyük patlama dediğimiz bir olgu var ki o büyük patlamaya birçok insan yetişemeyecek. Onu da söyleyeyim. Büyük patlamada işte ne bu? 26 sent mi? 29 sent miydi? Öyle bir şeydi. Benim aklımda kaldığı kadarıyla 29 sent olması lazımdı. Şurada.
Doğru. 29 sent olacaktı. Değil mi? 28-29 sentler. Doğru, işte 30 sentler. Buraya yaklaşacak. Biz yine aynı şeyi söyleyeceğiz. Arkadaşlar ben boşaltıyorum. Benimle gelmek isteyen varsa buyursun gelsin. Ben cebime paramı aldım. Öyle 30 saniyede olacak bir şey değil. Rahat olun. Bize zaman veriyor. Ben cebime paramı aldım diyeceğim. Ondan sonra ta ki Mayıs başına kadar. Mayıs başında yeniden alım yapacağız. Hem de 6 sentlerden, yani zirvede yaptığımızın yaklaşık olarak %80'i kadar aşağıya indiğinde, yani elimizde tuttuğumuz %20'lik bir parayla tekrar alım yapacağız. Efendim, bu alımı yavaş yavaş yukarıya doğru kaldırıyoruz. O günler yaklaştığında tekrar konuşuruz. Evet, gönlünüz ferah olsun. Grafiğimizin nasıl çalıştığını gördük değil mi? İyice yaklaşıyorum sizin için. İyice yaklaştım. Vay vay vay, ne kadar tatlı bir şey oldu. Ne kadar tatlı bir şey oldu. Yani şu an yeşil çizgi, üstteki senaryoydu bu, unutmayın. Alttaki değil. Üstteki senaryo çok güzel uygulanmış, harika bir şekilde çalışıyor. Ve çok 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 kısa bir süre sonra, videonun izlenime sunulmasından kısa bir süre sonra fırlayıp gidiyor. Nereye fırlıyor? İlk çıkış anı kabaca 26.500'ler seviyesi. Onu patlatıp devam etmesi durumunda, ki olma ihtimali çok yüksek, onu söyleyebilirim. 29.000'ler seviyesine kadar geliyor. Ha 29 olur, efendim 30 olur. Çok önemli değil. 29.000'ler seviyesine geliyor. 29.500 demişim ben. Ya bu seviyeye geliyor. Ondan sonra oradan tekrar bir aşağıya inişimiz var. Onda da endişe duymuyoruz. Aşağı iniyorsak satalım Hüsnü Bey, Necdettin Bey. Daha aşağıdan daha çok mal alalım. Yapmayın, yapmayın, yapmayın diyorum. Ona sakın girmeyin. Elinizdekinin kıymetini bilin. Onu boş bıraktığınız zaman bir gün sizi bir boş bırakır. Farkında bile olmazsınız. Uçup gider. Daha da yakalayamazsınız. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Herkesi çok seviyorum. 15 Kasım'dan sonra bir kutlama geliyor. Hele bu kadar bariz bir şekilde kaç gün önce hazırladığımız grafiğin çalışıyor vaziyette olmasını alttan kesici nokta burasıydı, sınırımız burasıydı. Bunu aşması mümkündü. Aşağıya kadar nedir? İşte 22 bin, 23 binlere kadar inmesi söz konusuydu. Henüz inmedi. İnebilir mi? İnebilir. Ama benim inancım şu ki büyük ihtimalle inmeyecek diye düşünüyorum. Ne dersiniz? Sağlıkla kalın.